Evden çıkarken yapabileceğiniz en güzel dualardan birisi, hatta hayatınızın her alanında yapmanız gereken temel dualardan birisi. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam önce besmele çeker, sonra da Rabbine tevekkül ettiğini söylerdi. Devamında şöyle dua ederdi. Allahümme inni e'udhu bike min en edille ev udalle. Ey Rabbim, evimden çıkıyorum. Tekrar evime dönünceye kadar sapmaktan, dalalete düşürülmekten de birini saptırmaktan da sana sığınırım. Ne ben sapayım ne de birini saptırmayayım. Başka ev azille ev uzalle. Ya Rabbi, zellelerden, masiyetlerden, günahlardan, benden sadır olan günahlardan da sana sığınırım. Birinin beni günaha düşürmesinden de sana sığınırım. Başka ev azlime ev uzleme. Ey Rabbim, birine zulmetmekten de birinin bana zulmetmesinden de sana sığınırım. Ev echele ev yuchele aleyye. Ey Rabbim, birine cahillik etmekten, cahilce davranmaktan da birinin bana cahillik etmesinden de sana sığınırım. Dalalet, zelle ve günahlar, zulüm ve cehalet Allah Resulü'nün kendisinden sığındığı şerrin dört temel sebebiydi. Sadece evden çıkarken değil, her halde bu dört şer sebebinden Allah'a sığınmalıyız.